Siverek Karacadağ Karayolu yedinci kilometresinde M S yönetimindeki altmış üç N otuz altı elli yedi plakalı öğretmen servisi, iddiaya göre yola çıkan eşeğe çarpmamak için durduğu sırada arkadan seyreden B C idaresindeki altmış üç S altmış üç yirmi beş plakalı başka bir öğretmen servisi duran minibüse arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan yirmi sekiz kişi Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza yapan öğretmenlerin Faydalı ve Erkonağı okullarında görev yaptıkları ve durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor.